Herkese merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber WRC4 inceleyeceğiz. Yani World Rally Champions ne Champions ne, okuyamadım, özür dilerim. 4 inceleyeceğiz. Serinin son oyunu.
Welcome.
Oyunu Steam üzerinden ve çeşitli oyun satın alma, dijital oyun satın alma platformlarından satın alabilirsiniz.
Before entering the world of WRC4, we're going to need some information about you.
Oyun çeşitli yerlerde sıkça var. Aynı zamanda torrent sitelerinde de var. Bunu da belirteyim. Torrent eğer param yok almaya diyen oyuncularımız için. İlk başta küçük bir kısım geliyor. Orayı gösteremedik size ama orada dilinizi seçiyorsunuz ve ses ayarınızı gibi, işte video ayarınız gibi, grafik ayarlarınız gibi çeşitli ayarlamalar var. Orayı geçtik. Sonra ardından böyle bir yer gelecek. Driver name, driver surname. Burada kendi kariyer gibi bir şeyinizi düzeltiyorsunuz. Sonra ben direkt select diyeceğim buradan. Bu nasıl select? Dur. Ha, no, no, no. No, du, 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 du. Evet. Yes, tutorial.
Welcome.
Space'e basarak geçtik orayı.
This
Bekliyoruz.
experience the entire official World Rally Championship with WRC4.
Rally modu mu yapsak? Quick stage Rally modu yapalım. Dur bakayım.
Take on the role of a real WRC champion and drive in quick state.
Multiplayer özelliği de var aynı zamanda. Oynamak isterseniz multiplayer'da oynayabilirsiniz arkadaşlarınızla beraber. Single stage, single rally. Yok, single rally mi yapalım?
You can participate in one of the 13 rallies.
Tamam. O sol altta gördüğünüz hani ses çıkıyor ya, o bir şey anlatıyor size. Ona enter yaparak geçebilirsiniz. Buradan çeşitli yerler var. Ben ne yapacağım? Şöyle şura yok. Hiç karartıcı. Şurayı bir seçelim İspanya. One day, two days. Birinci gün.
WRC4 allows you to compete.
WRC'nin çeşitli WRC2, WRC 3 Citroen vermiş. Junior'da Ford. Çeşitlilik olsun. Şunu seçeceğim, WRC 2'yi. Evet, şimdi geldik en heyecan verici kısma. Arabamızı seçiyoruz. Ben ne seçeceğim? Grandol. Şurada bir şey gördüm. Araba. Parti. Evet, bununla yarışacağım. Ford'un. Kokpit, yani kokpit dediğimiz bir biz varız. Bir de yanımızda bir harita tutan birisi daha var. Yani hani ona ne deniyor tam anlamıyla bilemiyorum.
All successful drivers understand the importance of the service park.
Burası bizim pit ekibimiz. Pit'teyiz şu an ve bizi izliyorlar. Enter yaparak geçiyoruz ve Start Race diyoruz. Güzel bir oyun. Aynı zamanda öyle çok rally sevenler için böyle hani indiremem ben, hani çeşitli bayağı bir rally oyunları var ve bayağı boyutları da yüksek. Gelemem diyorsanız bu oyun gayet düşük boyutlu ve güzel bir grafik açısından da, ben grafik isterim diyorsanız grafik açısından da güzel bir oyun.
The Spanish round of the WRC is held.
Böyle Hadi. Çık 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 çık. 2, 1.
Great, go, go.
Çıkıyoruz şöyle.
Right 3, into left 4, and right 3, into left 3.
Gayet gerçekçi yapılmış.
Then
Allah! <laughs> Tabi burada dediğimiz gibi drift olayı olacak da çok pis kayıyor.
40, left 3, open, into right 3, over bridge.
Gördüğünüz üzere. Onu space tuşuyla ayarlayabilirsiniz o.
40, left.
Allah dur. Oh dur. Sakin. Biraz yavaş gidelim ki siz de oyunu anlayabilin. Haldır huldur diyelim. Bak ben burayı böyle geçtim ama siz tabii ki böyle hani çeşitli drift hareketleriyle oyunu daha da zevkli hale kılabilirsiniz.
You okay?
Şuradan şöyle dönelim. Evet.
40.
Göründüğü gibi değil. Gerçekten zor oynan şeyi. Şuradan
Then hairpin right and 40, hairpin left.
bayağı bir gerçekçi göze aldığımızda oyunu şöyle.
Careful, wall inside. Right 6, tight, whoa, careful.
Keşke burayı seçmeseydik ne ya.
Then right 3,
Yapma bunu.
whoa, careful. Open, keep middle, hairpin right, and hairpin left, wall inside, back.
O şey yaptık ama neyse. Al işte burada yani çok aşina değilim yarış oyunlarına.
Right 2, into hairpin left.
Ben de bir NFS Most Wanted'cısıyım ama ya cısıyım ama yani öyle bir kelime de yok ama ne dediğimi şu anda ben de farkındayım.
Hairpin right, 40, then left 4, into right 4, don't cut.
Yani hani oynardık ama yani hani bayağı bir değişik.
Whoa.
Ezikliğimi nereye sığdıracağımı şaşırdım lanet olsun. Ve gençler süre var, bitiriş süreleri.
60, keep middle, right 5, into left 6.
Biz daha solda gösterdiği üzere varış yeri orası.
Whoa, careful.
Ne yapıyorsun? Dur dur dur! Allah! Atmadı. Ha, attı. Tamam, ben de diyorum Allah Allah.
Careful, left 4, over bridge,
Tamam, biz de drifte başlayalım şöyle bir ufaktan.
then right 4, barrier outside.
Çok güzel. Yani yaparız da hani biz böyle Bu arada görüntünün olabilecek en iyi şartlarda sunuyoruz sizlere.
You okay? Left 4, then right 4, under bridge.
Hani bu böyle mi oyun demeyin. Oyun ne görüyorsanız o.
Then right 6, into left 6, past buildings, crest.
Yani bizim açımızdan biz öyle yapmayı gerektiğini düşünüyoruz.
Left 4, 40.
Çünkü hani bir
Right 2, tightens, into hairpin left, wall outside.
hani 10 FPS, yani FPS demeyeyim, görüntü kalitesi üzerinden 480'de görmek var oyunu.
Right 5, into left 5, and right whoa.
720 1080 olaylarına görmek var. HD görmek dediğimiz olay o. 1080 720p pek bir şey değil. HD görmek olay.
Hairpin Right, whoa.
Tabi araba haşat. Buradan şöyle bir dönelim. Böyle oklarla ileride ne olduğunu gösteriyor.
And hairpin left.
Keskin dönüş varmış bakın mesela burada.
40, right 2.
Keskin ama yani biz kesemedik pek.
Left 5, into right 6, on crest.
Gazı kesmeniz gerekiyor dönüşlerde. Ki el freni çekip space tuşuyla rahatça orada drift olaylarına, mesela burada benim yaptığım gibi yaparsanız dekor da kırılıyor sanırsam, bakayım.
Keep middle, past trees, hairpin left, and hairpin right. Whoa, careful.
Kırılmıyormuş, yok. Ha, kırılıyor, kırılıyor. Genel olarak fizikler güzel. Kötü diye bir şey yok.
Hairpin left, 40, then hairpin right.
Ayrıca bu herhalde serinin son oyunu bildiğiniz gibi.
Left 3, into right 3, barrier outside.
4, evet, son son. Daha da çıkacak mı bilmiyoruz.
Careful.
Bundan ne kadar verim alırlarsa ona göre belki çıkartabilirler.
Then left 3, into right 2, open. Hairpin left, don't cut, barrier inside.
Ne yaptık? Biz seyirciden araya daldık. Finish'e yaklaştıkça tabi hani dönemeçlerimiz ilk baştaki gibi değil. Bakın dekor. Dönemeçler hani zorlaşıyor. O haritanın tamamen haritaya bağlı ve saçma sapan bir yarıştan sonra kusura bakmayın. Hani bu red red diyoruz ama bu ne? Error penalty. Kaçıncı olmuştur? Bartelli miydik biz? Evet. Kaç? 5 mi? Aa, hayret yani. Ben şahsen hayret ettim. Tekrardan sanırım oyunu anladınız şöyle bir. Bu aşamalar, isterseniz bunu da oynayalım ve videomuzu sonlandıralım. Böyle bir şeyler anlatıyor. Bu da haritamızın ikinci aşaması. Bunda Space Enter tuşuyla burası daha mı çetrefilli? Burası daha bir. Şu kötü, arabanız olduğu gibi kalıyor. Zannedersem o ara sahneler arabanızın diğer mapa başlaması için bir şey.
Slow, right 5, into left 5 and 60.
Yani hani bir yere gitmediniz, henüz aynı yerdesiniz ama sadece bölünmüş haritalar.
Left 3, into right 2, don't cut.
Daha bir tecrübeli oynamaya çalışacağım ama ne gezer?
Hairpin left, you okay?
Şuradan
Then hairpin back.
tekrar sürtünme olayları vurdu mu kalıyor ya, o benim açımdan. Ya siz ne kadar profesyonelsiniz bilemeyeceğim, bilemeyeceğim, bilemeyeceğim.
Left 3 and hairpin right, 40. Back.
Bıktım abi ben, bilemeyeceğim ne demek? Bilemiyorum, bilemiyorum. Bak dil dönmüyor, görüyor musun? Bu şartlarda ben yani çekiyoruz ya size.
60, keep middle. Whoa.
Türkçe gameplaylerine. Şimdi bak, sizin dediğim gibi profesyonelliğinize kalmış.
Right 4, into left 4,
Hani ben dönemiyorum diye sizin de dönemeyeceğiniz açısına gelmez. Ben kötü bir en azından yarış, kötü bir yarış oyuncusuyum.
and right 3 into left 3. Back.
Normal yarış da değil bu, rally. Arabalarınız
Hairpin left, 40.
Gördüğünüz üzere
Right 2, whoa, careful.
yarışı bitirenler var. Yok yok, zamanı gösteriyor herhalde bir yerden geçtikten sonra.
Hairpin left, very narrow, rocks inside.
Tabi alışacaksınız bir süreden sonra oyun hani böyle siz zorluyor ama ilk başlardan beri oynadıktan sonra gayet alışıyorsunuz.
Hairpin right, and 40. Hairpin left. Right 3, left, whoa, careful.
Şöyle kuş vardı. E ve yanlış ne yaptık?
Left back. You okay?
Kamera açılarınız var.
Oh, the suspension feels weird.
Tampon düşmüş.
That's not good.
Q bu tarafa böyle yapıyor. E de bu taraftan sizin kamera açılarınızı değiştiriyor.
Past buildings, over bridge.
C de içeriden var. Bakın içerisi daha güzelmiş.
Left 3, tight.
Niye biz içeriden oynamayalım?
Barrier inside.
C'den değiştirebilirsiniz iç kamera açılarınızı ve rezillik.
Right 3, into left 3, back. Left 3,
Gayet güzel. Hani fren filan atıyor bakın.
then left 3, into right 3. And left 3, whoa, careful.
Ve ağaca. Şöyle dışarıdan göstereceğim. Devam edeceğim dışarıda oynamaya ki çevreyi biraz görün.
Left 3, 60. Careful.
Rekor açısından
Right 2, long, into left 3.
rezil bir şekilde ilerliyoruz. Fark ettim.
Whoa.
Aşırı reziliz. Sağda gördüğünüz arabamızın nereleri fena hasarlı, nereleri normal hasarlı, nereleri de iyi durumda.
Whoa. Into left 6, into right 5. Left 4, open, over bridge.
Yeşiller iyiydi, sarılar orta ve kırmızılar tabii ki bunları biliyorsunuz. Ben gene de hatırlatmak istedim sizlere.
Left 4, and right 5, wall inside.
İlk oynayacaklar olan varsa diye. Şuradan off.
Then right 4, into left 4, and right 3, 40, back.
Dediğim gibi arkadaşlarınızla multiplayer olarak da oynayabilirsiniz. Gayet zevkli.
Right 6, into left 4, on gravel.
Oyunu multiplayer oynamak için Steam üzerinden almanız daha sağlıklı olacak.
Keep middle, hairpin left, barrier outside.
Şuradan girdik ama ne yapalım? Ha, doğru yoldayız.
40, right, whoa.
Şöyle bir el freni çekerek dönelim.
Left 4, tight, into left 3, into right 4.
Buradan da öyle dönüş.
Left 2, long.
Pardon. Topraklı yol aracınızın özelliklerine göre, mesela benim aracım topraklı yol içinmiş.
Hairpin right, trees inside, then left 4.
Ben hata yaptım.
80, keep middle, careful.
Gittim şey yaptım. Böyle ilk başta İspanya'nın asfaltlı sokaklarında yani şey yapmaya çalıştım.
Right 4. Left 5, into right 5, then hairpin left.
Fakat toprakta daha verimli bir arabaymış bu. Oradan anlayabilirsiniz. Bakın
Hairpin right, careful.
Arabanız pert. Gerçekçilik açısından iyi. Şöyle ki bir oyunda durduk yere hani arabanızı yenileyebiliyordunuz. Hani saçmaydı bence, görüşümce. Bu iyi olmuş. Bunu da belirtelim ve burada bitirelim videomuzu. Umarım bir şeyler sizlere anlatabilmişizdir. Oynamak isterseniz çok güzel bir yarış oyunu. Tekrardan bizi izlediğiniz için teşekkürler. Videolarımızı beğenip like atmayı, beğenip paylaşmayı unutmayın. Özür diliyorum. Blogumuzu takip edin, kanalımızı da takip edin. İyi günler, iyi oyunlar.